Parazit kıl kurdu tenya. Eğer tedavi edilmez ise ne olur? Bunlar bir buçuk iki metreye kadar ulaşabilir. Genelde yumurtalarını kalın bağırsağa bırakır ve burada çoğalırlar. Bunun sonucunda halsizlik olur, zayıflık olur, ağızdan salya gelmesi, diş gıcırdatma, karın ağrısı, ishal gibi problemler genelde küçük çocuklarımızda gördüğümüz bu problemler meydana gelir. Ve bulaşıcıdır. Evde bir kişi de varsa bütün bireylere bulaşma riski de vardır. Onun için, onun için arkadaşlar parazit hayatımızı etkileyen bütün hastalıkların anası diyebileceğimiz bir problemdir. Bunun çözülmesi için bize özelden ulaşmanızı tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olunuz.